Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şok edici bir durum. Ve şuraya bir tane kaçak gelmiş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tip mi lan bu? Paçalı tip. Gel gel gel. Kuşları üste alıyorum. Gel gel gel. Aceleye gerek yok. Gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Gel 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 gel. Neden korktu bunlar? Gel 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 gel. Yaksın. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aç bu hayvan, aç. Baksana nasıl yerleri şey yapıyor. Çabuk gel oraya. Martılar çok geliyor. Ben şimdi kalkmak istemiyorum tempomu bozmamak için çünkü gel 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 gel. Kendi gelsin buraya. Ürkütmeyelim. Gel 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 gel. Aman martılı kargalar. Gel gel gel. Oyunlu bu kuş abi. Ulan inemedi, gördünüz mü seferden? Gel gel gel. Kelebekleri açmak istemiyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Ama açayım ya. Gel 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 gel. Mecbur açacağım abi çünkü kuş oyunlu, gördünüz. Gel. Gel gel gel. Bak şimdi bak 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 nasıl geliyor. Gel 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 gel. Abi bir tane de orada var, bir tane kaçak. Bak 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 bak. Baska. Gel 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 gel. Mardin indi. Baska gitti mi? Gel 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 gel. Nereye gitti lan? Gel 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 gel. Bak orada. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel. Gel kızım. Gel. Çok güzel oyunlu bir kuş arkadaşlar. Van Mardin'i dişi hem de. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak şimdi bak. Gel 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 gel. Gel kızım, ben oturdum bak. Gel gel gel. Gel.
Basamıyor ki hayvan. Gel. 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 Kumru bir çık kızım. Sonra besleyeceğim ben seni. Gel. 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 Bak bizim erkek ötmeye başladı ona. Tam dibime geldi arkadaşlar. Biraz yerde sakinleşsin. Evet. Şu gördüğünüz gibi erkek mi dişi mi? Biraz sakinleşsin abi hayvan. Severim ya böyle bizi uğraştırmayan ama baska nereye gitti ya? Baska da vardı bir tane bak. Sabuni gibi bir baska vardı. Hadi kümeze kendi kendine. Yere mere bir yere sıçmadan. Usul usul bir iki tane yem vereyim. Gel bakayım gel. Bir iki tane yemin tadına baksın. Bazıları diyor ya abi yem vermiyorsun. Evet bak önce yem veriyorum. Kaçarsa bu sefer gerçekten sorumlusu sizsiniz. Al. Bak. Yakalamıyorum. Sanki benim kuşmuş gibi şu an görüyorsunuz. Kuşların arasında kendine geziniyor. Umarım kalkmaz tabii ki. Çünkü bu kuş bayağı oyunlu bir kuş. Ye. Ye babacığım ye. Yiyebilirsin istediğin kadar. Ulan senin yüzünden kelebekleri de açtım ya. Kelebekleri açmayacaktım ben ya. Arkadaşlar önce doyuracağım. Ondan sonra yakalayacağım. Evet. Taktik değiştirdim. Bak şu an ayağımın dibinde. Şu an yani bu kuşu yakalayabilirim. Ama yakalamıyorum. Sizce iyi mi ediyorum, kötü mü ediyorum? Bence hiç iyi yapmıyorum. Neden? Çünkü bir anda başka bir kuş gelirse bu kuş bir anlık panikten kaçabilir. Diyeceğim de bu kuş hiç gidecek gibi değil. İnanın şurada oturmuştum. Telefonla oyun oynuyordum. Tipler daha yeni indi. Tiple baskalar. Şöyle bir cugaramı yakayım dedim. Bir baktım burada kuş duruyor. Gerçekten Milli Piyango'dan çıkmış bir Van Mardini. Ve bak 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 bak. Bir tane daha kaçak tepemde bak. Bak. Tepede gidiyor. Ben bunu yakalayayım abicim. Hiç riske atmayalım. Kuşlar da bu arada yemiş olsun. Erkek bango nerede? Onu yakalayayım ben. Yemliğin içine koyayım. Bak bak şimdi arkadaşlar. Şöyle getirdim. Hop!
Vatanı millete hayırlı olsun. Hemen bir kalite kontrol yapıyoruz tabii ki arkadaşlar önce. Önce kış tarafına bakıyoruz kuşun. Şöyle. Ama bu kuş dışarıda kalmış. Neden diyeceksiniz? Kuyrukları yemyeşil olmuş. Hemen nefes borusuna bakıyorum. Ağızda balgam malgam yok. Görüyorsunuz. Takılı kaldığına göre evet var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Balgamı görebiliyor musunuz mu? Gördünüz. Şimdi bunu ne yapalım abi? Hemen. Güzel ha bak. Çilli bir kaplan. Kafa mavi mi oluyor? Arkadaşlar bu mavi mi siyah mı? Dişi de olabilir, erkek de olabilir. Tam anlayamadım. Lahor erkek oraya kalkmış. Sen de kalk dişi. Hop. Ulan seti yıkacak bunlar. Çok ağır böyle bir ağır vasıtalar olur ya böyle. Tipler niye kalktı? Hey. Tipler kalktı arkadaşlar. Belki yeni bir şey mi gördüler? Bir şeyden mi ürktüler? Çözemedim. Maşallah kuşlar kendini toplamaya başladı arkadaşlar. Birkaç kayıp verdik ama yapacak bir şey yok. Geç oğlum. Geç bakayım. Birkaç tane kayıptan sonra şimdi bunu hemen buraya karantinaya salalım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Geç bakayım oğlum. Aman. Aa, gördünüz mü? Elimden kaçırdım ya. Ulan var ya. Az kalsın gidiyordu arkadaşlar. Bu kuş çok dışarıda kalmamış. Geldiği kümes sıkıntılı bunu. Bak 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 bak. Çıkmaya can atıyor. Geç o yana oğlum. Bu kuş çok zımba gibi arkadaşlar. Ama gördünüz inerken yani asılıyordu. Bak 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 uyanığa bak bak. Hop seni yakaladım. Dur seni yemliğin içine atayım. Sen yem ye. Burada. Ay. Şu yemliğin içinde bu yem yesin arkadaşlar. Bunlar genç yavrular ya şimdi hastalıkta atlattıkları için biraz daha tolerans tanıyorum onlara. Şimdi bango erkeğimiz o da yem yiyemediği için onu da oraya atacağım bu doyduktan sonra. Bir de arkadaşlar kuşlar tekrardan şu havalarda bile tüye girdiler ya. Anlam veremedim. Tipler tüye girdi. Baskalar tüye girdi. Ya biz bu tüyden kurtulamadık işin açıkçası. Şimdi yavru tip dün biraz dışkısı sıkıntılıydı. Tabi ilaç veriyoruz. Yapmış olduğumuz bir karışım var. Onu veriyoruz. Karışımdan da etkilenmiş olabilirler diye tahmin ediyorum. Şimdi onu da bir yere kapatacağım. Tekrar bir bakacağım. Dışkısını alemde zaten ilaç var orada, hazırladığım bir ilaç.
Üst ve alt solunum yolu için onu elle enjekte ediyorum mümkün mertebe. Bu biraz daha topladı kuşları. Allah'a bin şükür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaçağımızı yakaladık. Karantinaya saldık arkadaşlar. 3-5 yemini de yedi. Tabii ki ben şimdi ona yine yem vereceğim orada şimdi. Aşağıdakileri çünkü doyurdum. Ama bunu burada doyurup ondan sonra nasip olursa aşağıya indireceğim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben keyif aldım. Bir anlık Milli Piyango'dan çıkan bir kuş gibi düşünerekten gelmesi bizi keyiflendirdi gerçekten. Ben de kara kara düşünüyordum. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.